Çorlu sakin gecelerinden birini yaşıyordu. Hava soğuktu ve saat iyice ilerlemişti. Caddeden geçen insan sayısı azalmıştı. Çorlu Sağlık Mahallesi'ndeki Çorlu Spor Tesislerinde bekçilik yapan kırk dört yaşındaki Hüseyin Y. görev yaptığı kulübede televizyon izliyordu. İçeride kaynayan çaydan camlar iyice buharlaşmıştı. Hüseyin Y. dışarıyı görebilmek için elindeki bezle buharlaşan camı sık sık siliyordu. Tekrar sildi ve camın dibinde kendisine bakan adamı gördü. Adamın elinde kocaman bir tornavida vardı ve kulübeden içeri girdi. İlk cinayetten bir saat sonraydı. Tornacı Özcan K. o hafta gece mesaisindeydi. Mesai arkadaşları gitmiş, o gece tek başına kalmıştı. Sabaha kadar elindeki işi bitirmesi gerekiyordu. Önündeki tezgahın gürültüsünden elinde kocaman bir tornavidayla arkasından yaklaşan adamı fark edememişti. Gece yarısı Şakir T isimli bir şahıs birhaneden çıkmıştı. İşsizdi. kırk üç yaşındaydı ve bu yaşta nasıl bir iş bulabileceğini düşünüyordu. Tüm bunları düşünerek evinin tenha sokağına girmişti. Üşüyordu. Montunun yakasını kaldırmak için başını kaldırdığında arkadaşını karşısında görmüştü. Morali bir an için yerine geldi. Tokalaşmak için elini uzattı. Arkadaşının elinde kocaman bir taş parçası vardı. Katil üç adamın cesedini de boş bir arazideki kuyuya attı. Üst üste. Üçünün de kafasına defalarca tornavida saplanarak öldürülmüştü. Tanınmaz haldeydiler. Üstlerini çok özen göstermeden birkaç taş parçasıyla kapattı ve Tekirdağ Çorlu'nun merkezine döndü. Üstü başı kan içindeydi. O sırada Tonguçlar Camii'nin önünden geçtiğini fark etti. Caminin avlusunda ellerini ve yüzünü yıkadı ve içeri girdi. Cami imamı Salih B. o sırada cemaate namaz kıldırıyordu. Katil nereye bastığına hiç dikkat etmeden en ön safa kadar ilerledi. İmamın yanına yaklaştı ve tornavidayı imamın tam ensesine sapladı. O sırada olayı fark eden Beytullah G. hemen ayağa kalktı ve katile müdahale etti. Ama katilin tornavida darbelerinden o da nasibini almıştı. Beytullah G. şanslıydı. Cemaat ayaklanmıştı. Katil Çorluların şaşkın bakışları arasında koşarak uzaklaşmıştı. Kaçarken elinde tuttuğu kanlı bıçağı kaldırarak "Ben İsa'yım" diye bağırıyordu. Çorlu polisi camiye doğru giderken aynı gece üç kişinin daha öldürüldüğünü ve bir çukura atıldığını bilmiyordu. Cemaat katili yakından görmüştü. Eşkal veriyorlardı. Katil çok uzun süre geçmeden yakalandı. Polisin verdiği bilgiye göre kaçmaya çalıştığı da çok söylenemezdi zaten. Sorgusunda adını söyledi ve o gece üç kişiyi de öldürdüğünü itiraf etti. yirmi üç Aralık gecesini kana bulayan Yavuz Y. gözaltına alındığında oldukça rahattı. Öldürdüğü üç kişiyi ve cesetlerini attığı yerleri söyledi. Bununla da kalmayıp daha önceleri de birçok insanı öldürdüğünü anlattı. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul Merter. Yavuz Y. abisinin iş yerine gitmek için yola çıktı. Bir süredir Merter'de Sis adındaki bir tarikata takılıyordu. Kafası iyice karışmıştı. Uykusuzdu. Yanından geçen genç bir kızın kendisine gülümsediğini fark etti. Anlamsız gözlerle kıza bakmaya devam etti. Genç kız tam yanından geçerken Yavuz Y'ye günaydın dedi. Neden diye düşündü Yavuz Y.
Birkaç adım geçmişti ki kıza doğru döndü ve seslendi. Oysa daha önce mahalleden tanışıyorlardı. Genç kız nişanlıydı ve arkadaşlarıyla birlikte işe gidiyordu. Bu kez yüksek sesle sordu. Neden bana günaydın dedin? Yalnızca birkaç dakika sonra Yavuz Y ile kızın nişanlısı ve arkadaşları arasında kavga çıktı. Sözlü kavga Yavuz Y'nin bıçak çekmesiyle kısa sürede saldırıya dönüştü. O gün o sokakta Yavuz Y, kızın nişanlısı ve üç arkadaşını acımasız bir şekilde bıçaklayarak öldürdü. Hiçbirini tanımıyordu bile. Bıçaklananlardan yirmi yaşındaki Sait K, hastaneye bile yetiştirilemeden olay yerinde hayatını kaybetti. Diğerleri ise kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybediyor. Yavuz Y vakit kaybetmeden olay yerinden kaçarak uzaklaşıyor ve yoldan geçen bir otomobilin önüne atlıyor. Arabayı kullanan Rasim A, olanlardan habersiz arabasının kapısını açıyor ve dışarı çıkıyor. Yavuz Y tek kelime bile etmeden adamı orada öldürüyor. Yavuz Y'nin dokuz kardeşi vardı. Kendi ifadesine göre sevgisiz büyümüştü. Üvey annesinin yanında ilkokulu ve ortaokulu okumuştu. Hep sınıf birincisiydi. Sınıf arkadaşları arasında oldukça sevilen biriydi. Lise ikinci sınıfa kadar başarılı bir öğrenci olarak eğitim hayatına devam etti. Sonra ailesiyle tartışarak önce evden sonra da okuldan ayrıldı. Evlendi ama sadece üç ay evli kaldı. Okul takımlarında ve amatör kümelerde futbol oynadı. Dericilik işiyle uğraşıp iş adamı bile oldu. Ancak onu da yürütemedi ve iş yerini kapattı. Normalde iyi konuşup düzgün işler yapabildiğini, ancak zaman ve mekan algılamasında bazen kendini kaybettiğini, cinayetleri bu sırada işlediğini ve sanki içinde iki ayrı kişinin barındığını iddia ediyordu. Yavuz Y'nin Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşmasında heyet gerçekten ilginç bir dava ile karşı karşıya olduğunun farkındaydı. İlk duruşmada Yavuz Y'nin cinayetleri neden bu kadar kolay anlattığının da nedeni ortaya çıkmıştı. Çünkü elinde çok güvendiği kapı gibi cezai ehliyeti yoktur raporu vardı. Yavuz Y savunmasına ben gerçek Atatürk'üm diye başlamıştı. Salondakilere zarar vermesin diye etrafı polislerle çevriliydi. Katil bin dokuz yüz doksan dörtteki cinayetlerin ardından Avcılar'da yakalanıp tutuklanmıştı. Adli Tıp Kurumu'nca akıl sağlığı yerinde değildir raporu verilmişti ve Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edilmişti. Hastanede çırılçıplak gezip ben İsa'yım diye bağırmıştı. Tutulduğu adli koğuşu yakmış, hasta bakıcılara saldırıp onları yaralamış, koğuş arkadaşlarını dövmüştü. Tabi bütün bu çabaları sonuç vermişti. Bir yıl bile dolmadan Türk Ceza Kanunu'nun kırk altıncı maddesine göre cezai ehliyetinin olmadığına dair raporu alıp hastaneden çıkmıştı. Hastaneden çıkalı çok olmamıştı ki bir gün Pertevniyal Lisesi önünden geçerken bir hademe ile bir kız öğrencinin tartıştığını görüyor. Hemen olaya müdahale ediyor. Önce kızı kovalıyor ve sonra da kendisini engellemeye çalışan hademeyi orada bıçaklayarak öldürüyor. Ve oradan da direkt Adana'ya kaçıyor. Ve bu kaçış da üç Adanalı'nın ölmesine neden oluyor. Yavuz Y Adana'da da uzun süre kalamayacağını anlayıp oradan otobüse binip Ankara'ya doğru yola çıkıyor. Otobüs mola verdiğinde karnını doyurmak için otobüsten inmişti. Tanımadığı birinden para istemişti. Adam parayı vermeyince adamı gizli gizli takip edip tenha bir yerde şişleyerek öldürüyor.
Cinayeti gören bir adamı da kovalamaya başlıyor ve onun da boğazını keserek öldürüyor. Ve oradan da Tekirdağ Çorlu'ya geliyor. Harçlık vermedi diye önce abisinin dükkanını, sonra da ona arka çıkan iki akrabasının evini ateşe veriyor. Aynı gün Silivri'deki babasını öldürmek için babasının evini basıyor. Babası Selim Y pompalı tüfekle ateş ederek oğlunun elinden kurtulmayı başarıyor. Yavuz Y oradan da hemen uzaklaşıp bu sefer de anneannesinin yanına Balıkesir Edremit'e doğru yola çıkıyor. Yaşlı kadının yanında üç gün sorun çıkarmadan kalıyor. Üçüncü gün anneannesi annesiyle ilgili hoşuna gitmeyen bir cümle kurdu diye yaşlı kadının kafasına kül tablosuyla vurup kadını orada öldürüyor. Olayı duyan annesi iki gün sonra kalp krizi geçirerek hayatını kaybediyor. Yavuz Y önceki cinayetlerinden kapalı yerlerde tutulamaz ve cezai ehliyeti yoktur raporu yüzünden cezaevine atılamıyordu. Bunun yerine tedavisi için hastaneye gönderiliyordu sürekli. O ise Tekirdağ'daki mahkeme heyetine şunları söylüyordu. Ben seri katil veya canavar değilim. Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Mehmet Ekmekçi ise önce daha önce işlediği cinayetlerle ilgili devam eden bir dosyası olup olmadığını soruyor ve bu konuda araştırma yapılmasını istiyor. Ekmekçi, Yavuz Y'nin cezai ehliyeti olup olmadığı konusunda tekrar bir rapor çıkarılması için talimat veriyor. Bu tarihlerde Yavuz Y'nin abisi Yıldır Y o tarihlerde şöyle bir açıklama yapıyor. Kardeşim talihsiz bir evlilik geçirdi. Eşiyle sadece bir buçuk yıl evli kaldı ve bu sürede hiç aynı odada bile uyumadılar ve daha sonra da ayrıldılar. Ondan sonra Avcılar ve İstanbul'un çeşitli semtlerinde zorla kadınlara tecavüz etti. Kadınlardan nefret etmeye başladı. Zorla birlikte olduğu kadınları dövüp öldürdüğünü gelip bize anlatırdı. Daha sonra adı cinayetlere karışmaya başladı. Ardından bizim bildiğimiz Tozkoparan'da üç, Adana'da üç, Ankara'da iki kişinin öldürülme olayına, Modabağ'da bir askerin öldürülme olayına adı karıştı. Suçsuz, günahsız, yaşlı anneannemi de yok yere öldürdü. Bizim bilmediğimiz daha çok cinayet ve tecavüz olaylarını gelip bize anlatırdı. Çalışmaz, sağdan soldan para gasp eder ve istediğini de vermeyenleri öldürürdü. Benim kardeşim işte böyle bir psikopat. Biz buna bir çare bulamadık ve bulamıyoruz. Abisi kardeşinin yıllardır bulunamayan avcılar sapığı olduğunu iddia ediyordu. Kardeşim birlikte olmayı reddeden ya da gözüne kestirdiği kadınlara tecavüz ettikten sonra pek çok kadını öldürmüş. Öldürmekten ve sapık ilişkilerden çok zevk aldığını söylüyormuş. Bana kendi yaptıklarını anlatınca kanım dondu. Kim bilir daha kimlerin canı yanacak. Yanmıştı bile. iki bin üçte yargılama devam ederken Yavuz Y'ye ait adli tıp raporu gelmişti. Adli tıp raporuna göre sanığın akli dengesi yerinde ve cezai ehliyete de sahipti. Bakırköy'den numara yaparak deli raporu almıştı. Raporun karar bölümünde aynen şunlar yazıyordu. Sanığın dokuz Nisan iki bin üç ile on beş Nisan iki bin üç tarihleri arasında ayakta yapılan muayenesi, müşahedesi, Yapılan tetkiklerin ve adli dosyanın incelenmesi neticesinde cezai ehliyetini etkileyecek derecede akıl hastalığına veya zayıflığına musab olmadığı tıbbi kanaat ve mütalaamızı bildiririz. Ve aynen şöyle devam ediyordu. Yavuz Y, simülasyon, iradi denetim altında davranış ve düşünce bozuklukları gayreti içinde bulunduğu anlaşılmıştır. Yargılama sonunda Yavuz Y, Tekirdağ Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Şakir T'yi öldürmekten yirmi sekiz yıl, Salih B'yi öldürmeye tam teşebbüsle yaralamaktan on altı yıl mahkum oldu. Oysa kendisinin de itiraf ettiği kanıtlanmış on sekiz ve kanıtlanmayan kırkın üzerinde cinayet var. Kendisiyle sohbet edenlerin söylediğine göre Yavuz Y konuyu dinden açıp matematiğe, matematikten astrolojiye bağlayabilen biri. Çok bilgili ve zeki olduğunu, insanı kendine hayran bırakan bir tarzı olduğunu söyleyen insanlar var. Yavuz Y gözünü kırpmadan neredeyse sebepsiz ve acımasızca bu kadar insanı öldürebilmiş olması çoğumuz için akıl almaz bir durum. Yavuz Y gibi bir katili okurken ister istemez kendimizi kurbanın yerine koyar ve acı çekeriz. Ve bunun adı empati yeteneği. İşte bu yetenek sayesinde cinayet işlemeyiz. Bir araştırmada biri teşhis konmamış, diğeri antisosyal kişilik bozukluğu olan iki denek bir insanın diğer bir insana zarar verdiği bir videoyu izliyor. Araştırmacılar milimetrik ölçümlerle biyolojik parametrelere baktığında normal kişinin deri geçirgenliğinin arttığını, irislerinin büyüdüğünü, tüylerinin hafif kabardığını, kalp atışlarının hızlandığını ve terlemenin arttığını gözlemliyor. Bunların hepsi ayna nöronlarının harekete geçmesiyle gerçekleşiyor. Antisosyal kişilik bozukluğu olan insandaysa bu ölçümlerin hiçbiri saptanmıyor. Empati nöronları olarak bilinen ayna nöronları diğer insanlardaki gibi çalışmıyor. Başka bir insanın acısı karşısında empati duyamıyor. Hatta karşısındakini insan olarak bile algılamıyor. Yavuz Y gibi katilleri diğer insanlardan ayıran en büyük biyolojik faktör bu. Gündelik hayatta sosyopatlık veya psikopatlık olarak adlandırdığımız antisosyal kişilik bozukluğu suçlularda yüksek oranda görülüyor. Ancak bu bozukluğa sahip olup da hiç suç işlemeden yaşayıp gidenlerin sayısı da oldukça fazla. Çocukluktan itibaren teşhis edilebildiği söylenen bu sorun çocuklukta aşırı soğukkanlılık, hayvanlara zarar verme ve bundan da zevk duyma, yaşıtlarla geçinememe ve anne babayı kendi çıkarları için manipülatif bir biçimde kullanma belirtileri saptanıyor. En tehlikelisi de bu psikolojik sorunun yüksek zeka ile birleşmesi. Genelde yetişkinliğe kadar sürdürülen başarılı bir eğitim hayatı, kariyer, daha sonra detaylı planlanmış saldırılar veya katliamlarla sonuçlanabiliyor. İşte tam bu noktada Yavuz Y'nin arkadaşlarının onu çok bilgili, zeki ve kendine hayran bırakan bir insan olduğu söylediklerini hatırlatmakta fayda var. Videoyu beğenerek ve abone olarak kanala destek olabilirsiniz.